Zeki insanların reflek, refleksif, refleksif bilinci daha fazla. Ben bundan emin değilim. Bundan emin değilim. Bunu düşündüm ben. Yani aptal ile zeki aynı şekilde bilincinde her şey. Acıyı aynı bilinçle hissediyor. Mutluluğu aynı bilinçle hissediyor. Yani bilinci ben zekaya endeksleyemeyeceğim. Daha doğrusu refleksif bilinci zekaya endeksleyemeyeceğim diyeyim. Çünkü zekanın bilinçle bir ilişkisi olabilir. Bence refleksif bilinç ya vardır ya yoktur. Azı çoğu olamaz. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Hayatı farklı bakış açılarıyla görüyorlar ama. Alkol ya da uyuşturucu kullandığında da hayatı farklı bakış açılarıyla görüşü, görüyorsun. Ne değişir ki? Yani ben de bu, bu konuda emin konuşamayacağım ama refleksif bilinç ya vardır ya yoktur taraftarıyım. Bilinç çok acayip bir şey ya. Yani bilinç üzerinden çok daha güçlü tanrı ispatları yapılabilir. Biliyorum bilinç argümanı var din felsefesinde ama çok daha güçlü argümanlar kurulabilir Allah'a götüren. İnanılmaz bir şey bilinç. Gördüğünüz her şeyden daha kompleks. Küllüğüm düştü. <laughs> Kim alacak elektrik süpürgesini şimdi? Ah, şu an yapmayacağım tabii de. Hmm. Abimin sabunu düştü.
Evet, Descartes öyle bir açıklamanın peşindeydi. Epifiz bezini ruh ile ilişkilendirdi. Hayvanlarda olmadığı için hayvanların ruhu olmadığını, hayvanların mekanik otomatlar olduğunu savunuyordu. Ee, bunun için çok çeşitli hayvanları kıtır kıtır kesiyor abi. Böyle de manyak bir adam yani. Çok çeşit başka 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 türleri kesiyor yani. Bakıyor. Onda da yok, onda da yok, onda da yok.